Selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün biliyorsunuz Rise of Kindoms'ta yepyeni etkinlikler geldi. Noel etkinlikleri geldi. Arkadaşlar şöyle ben size hemen tanıtayım. Öncelikle ufak etkinliğimizi tanıyayım. Ufak birkaç püf nokta vereceğim. Hazine avı var. En zor bu. En son bunu tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Şu anda en güçlü valimiz devam ediyor. Yeni yıl dilekleri var. Hala git dediğimizde bakın görüyorsunuz. Arkadaşlarınıza hediye gönderebiliyorsunuz. 500 VIP puanı, işte 1500 gıda gibi birçok hediyemiz var. Bunları gönderebiliyorsunuz. Tabi abi bu hediyeleri neyle göndereceğim? Bakın şurada hemen artı bir yazıyor. Paket kağıdıyla gönderiyorsunuz arkadaşlar. Paket kağıdı almanız gerekecek. Yani bir dediğiniz artı aldınız. Paket kağıtlarınıza yolculuk anılarından alabiliyorsunuz. Bunda kardan adam kafasıyla bir karşılığında 15 tane karşılığında bir tane alıyorsunuz. Kalan miktar 0. Gördüğünüz gibi gerisinde kağıtları da balonla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de tabii ki bunu neyle alabiliyorsunuz arkadaşlar? Soğuk kış günleri dediği, yani TL karşılığı 47 TL ile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz balon veriyor. Arkadaşlar ikinci aşama ise yeni yılın ekleriydi. İkinci aşama kış hikayesi arkadaşlar. Şehirde haritada kaynak toplayarak, haritada toplama yaparak, yani aslında barbarları keserek donmuş kar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Donmuş kar tanesi diye belirtiyor. Bakayım hemen var mı benim burada? Önce şu birlik yardımımızı yapalım. Bakalım. Gözükmüyor. Raporlarımıza bakalım. Acaba var mı? Şurada gözüken. Yok, şu anda aldığımız için kaybolmuş. Püh. Onu gösterirdik aslında ama güzel olurdu. Arkadaşlar donmuş kar tanesi alıyorsunuz. Kar tanelerini ne yapacağım derseniz burada bakın görüyorsunuz. Donmuş kar tanesi 8 tane. Şöyle ilet diyorsunuz. Birlikçe iletiyorsunuz arkadaşlar bunu. İlettiğinizde böyle deneyim kritik veriyor. Bunun karşılığında kardan adam kafası alıyorsunuz. Bakın alıyor. Balonda bir balonu 100 gemi alıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ödül ise sıralamalarda görüyorsunuz. İşte birinciye 24 saat, ikinciye de 24 saat hızlandırma, ilk 3'e 24 saat hızlandırma veriyor. İşte birinciye 2 tane, 2 ile 3'e 1 tane gibi işte bu şekilde çeşitli ödüller veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ödülleri aldınız. Bunları alabilmek için yarışıyorsunuz. Ayrıyeten burada birlikte yaptığınızda 200 cevher veriyor bir tane. İşte 3 tane Gördüğünüz gibi sarı komutanlara geliştirmek için sarı yıldız veriyor. İşte altın anahtar, saatlik hızlandırma gibi 3 saatlik hızlandırma var. İşte bu şekilde ödül veriyor arkadaşlar. Bunu birlikte aktif olmanız gerekiyor. Sürekli bağış yapmanız gerekiyor ama gördüğünüz gibi 5000'i bulması gerekiyor bir sandık. Yani 10 tane var, 50.000 tane yapar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde rahat rahat işlersiniz. Buz ve kar etkinliğinde ise arkadaşlar normal bildiğiniz gibi her zamanki destansı komutan heykelleri aslında aynı yapı geldi. Tekrar tekrar bunu anlatıp çok bulandırmanın anlamı da yok. Gördüğünüz gibi işte bir günlük giriş için iki tane balon, her giriş için iki balon, toplama, akademi, teknik gücü arttır gibi. Tabii teknik gücü ben yarın arttıracağım. Vali etkinliği olduğu için Selahattin Valisi. Oradan en az 2-3 kafa almak derdindeyim. Hızlandırmaları çok yediğim için. En azından Selahattin'i almak derdindeyim. Belli bir süre içerisinde hemen alayım, gelişeyim derdindeyim arkadaşlar. O yüzden pek basamıyorum. Noel'e az kaldı diye bir şey var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bu. Yani kardan adam kapılarını ister altın anahtar, isterseniz balonla bekleyip bir destansı komutan alabilirsiniz. Tabi balonları almak ne kadar karlı? 30.000 balon, yani 30.000 geme şuradaki 30 tane kafaların hepsini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 30.000 cevhere 30 tane kafa bana sorarsanız mantıklı değil. Çark çevirsem kadar çark geldiği zaman komutan çarkı geldiğinde komutan çevirsem 45.000 cevher harcadım ben. İlk skin'i 5 yaptım. 10-12 tane falan da şansım benim çok iyiydi. 12 tane falan da efsane, 10 ya da 12 tane efsane sarı komutan almıştım. Yani ilk skill'i 5 yapacak kadar daha karlı. En azından 45.000 cevher. Zaten en azından skill yapıyorsunuz. Çok varsa basın arkadaşlar. Direkt ilk 2-3 becerisini 5 yapın. Yani uğraşmayalım. En azından bu şekilde sizler de rahat gelişirsiniz. Arkadaşlar Noel mucizesinde buradaki tek şey kıta eğitimi, kuryeden kaynak alarak, hani kurye istasyonundan bir şeyler alarak, kıta asker eğiterek ve barbar kalesi yıkarak alıyorsunuz bu çorapları. Çorapları da takas ediyorsunuz. Çorapları neyle takas ediyoruz kardeşim derseniz hazine avındaki harita parçalarıyla arkadaşlar. Burada çok kısa bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Kıta eğitimi diyor ya arkadaşlar. Burada kıta eğiteceksiniz. Yani asker, yani kıta eğitimi asker demek oluyor aslında. Arkadaşlar asker eğittiğinizde 2000 asker eğitimi, 500 asker eğitim, 1000 asker, 250 asker eğitin ki sürekli kıta eğitimi bitsin ve devam etsin. Sizler de sürekli çorap alın. Ya abi niye? Abi sen zaten bakın etkinlikte de gösteriyor. Bunu günde 3 sefer yapabiliyorsun. Hani ben şu anda vaktim yok. Bir sefer yaptım. Öğrenmek için, hem video çekip rahat gösterebilmek için arkadaşlar.
Bu şekilde en azından rahat işlem yapmış olursunuz. Yani rahat rahat devam edersiniz. Rahat rahat geçersiniz arkadaşlar. Hem sizin için de avantajlı olur. Günlük 3 tane yaparsanız bir sandık veriyor. Sandıktan da birçok hediye verebiliyor arkadaşlar. Hızlandırma vesaire, cevher. En azından az çok hediye veriyor. Yani bunu 8 gün yaparsanız günlük 3 seferden 24 tane sandık alırsınız arkadaşlar. Bakın donmuş kar tanem de geldi. Bu arada arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Mintong'dan geldi. Bir de Otomik kankamdan geldi. Eşler VIP aldık kendi aramızda. Gün içerisinde zaten dönüştürdük. Bu şekilde arkadaşlar her etkinliklerinizi yapmış olursunuz. Bu harita etkinliği biraz zor arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz. Al dediğinizde zaten sizi buraya gönderiyor. Takas et dediğinizde ise sizin elinizde fazla olanları takas ediyorsunuz. İşte arkadaşınızdakilerle takas edebilirsiniz bu şekilde. Değiştirerek kullanabilirsiniz. Elinizde olmayanları haritayı tamamlamak için. Bu güzel bir taktiktir. Ama en zoru bana soranlar oldu. Abi nasıl yapıyorsun ya kardeşim, nasıl yapıyorsun bunu? Ben şimdi size hemen Shop veya Photoshop eklemeden videonun içerisine ekran görüntüsüyle anlatacağım arkadaşlar. Nasıl olduğu konusunu hemen anlatayım size. Ben bu haritayı birleşmiş şekli ve haritada nasıl kolay bulacağımızı hemen geçelim. Geçtik arkadaşlar. Ben bunu bir ekran görüntüsü aldım. Örnek olarak arkadaşımdan. Kendimkini unuttum saklamayı. Haritayı birleştirdiniz, parça yaptınız. Böyle bir harita çıkıyor arkadaşlar. Ekranın sol alt köşesinde çıkıyor. Bakın şurada bir kırmızı işaretini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de haritada ufak bir hani iz gibi işte birlik alanları bölgesi gibi bir alan görüyorsunuz. Sağ alt köşeye bakın arkadaşlar, bakın. Zaten okla hemen çizdim sizin için. Okun işaretli bir köşe var. Bakın çok net olmasa da yani böyle rahat bulmanızı sağlıyor. Diyor ki genele yay harita diyor. Yani büyük açıdan bakarsanız sisli hali kalkmış haline bakarsanız haritanın. Bakın diyor ki ben buradayım yaklaşık diyor. Yani bir ikinci bölüm, yani arada bir yerdeyim diyor. Bu şekilde rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani hem zamandan tasarruf hem rahat yerinizden tasarruf, zamanınızdan, dakikanızdan tasarruf. Bakacağınız alan çok kısa olacak. Yani burayı zaten işaretiniz arkadaşlar. Ne kadar da alan bakabilirsiniz ki yani. Bu şekilde de rahat bakabilirsiniz. Hatta bakın bakayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde sizin için işaretledim. Şöyle hemen fotoğrafların arasından geçeyim ki Photoshop yapmadan rahatlıkla çünkü görebilmeniz lazım. Bunu net göstermem lazım sizlere. Çünkü çok zorlanan var. Bana yazdılar kardeşim nasıl yapıyorsun çok zorlandık falan diye. Bakın gördüğünüz gibi zaten işaretli haritaya geldiniz. Haritadan da rahat rahat işleminizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde zaten işaretli oluyor. Siz bu büyük işareti değil bu işareti alacaksınız. Bu işarete geldiniz ya arkadaşlar.
Bu işarete geldiğinizde arkadaşlar şöyle bir gördüğünüz gibi bir şey çıkacak. Koordinat yazacak. Ben bunu ekran görüntüleri aldım. Tabi sizler daha rahat anlayın. Çünkü ben şimdi bunu videoda Photoshop'ta eklerdim. Videoyu yakınlaştırıp izleyemeyeceğiniz için veya net imkan olmayacağı için göremeyeceksiniz. Ben dedim ki en iyisi telefonumdan ekran görüntüsü alayım. Screenshot yapıp o şekilde göstereyim. Noktaya geldiniz, buldunuz arkadaşlar. Bu şekilde mavili veya işte renkli oluyor. Tıkladınız. Keşifçi gönderiyorsunuz. Keşifçi işte diyor orada 10 dakikada gidecek, 5 dakika. Neyse keşifçi gitti geldi, sandığı aldınız arkadaşlar. Görev bu şekilde çok rahat, çok basit bir görevdir arkadaşlar. Basit ve rahat görev arkadaşlar zaten hani benim tamamlayabilirsiniz. Tekrar oyuna döndüm sizler için. Bu şekilde harita görevinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Rahat bir şekilde kullanımlarınızı yapabileceksiniz. Burada kaynak toplamada ise arkadaşlar hani hızlı bir şekilde toplamak istiyorsanız da püf noktası 5-6. seviyede arkadaşlar. 2, 3, 1, 4. Yani çok hızlı topluyorsanız 4. seviyeye gidin. Yani kaynakları ne kadar hızlı toplarsınız, ne kadar çok dönüş yaparsanız yani puan kasmanız hızlı olur. Vali etkinliğinde veya 1-2 gün öncesinde valide işte kaynakları toplar toplar dışarıda 20-25 milyon asker sayınıza göre 30-40 milyon kaynak yaparsanız etkinlik başladığında içeri çekerseniz bir anda yüksek puanla ulaşabilirsiniz. Bu etkinlikte de böyle arkadaşlar. Hani ne kadar çabuk gelip giderseniz sürekli size çorap veya işte donmuş kar verir ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz görevlerinizi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Takipte kalın. Hep yeni videolar atacağım. Ama kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizden destek bekliyorum. Bu harita görevi için de özellikle bu zorlu görevi anlattığım için de özellikle bir ricam vardır. Beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle.